Saat kaç bilmiyorum, takvim yalan söylüyor. Bu şehir uyuyor belki ama içimde biri gömülüyor. Adını anmıyorum artık, dilime bile ağır geliyor. Gitmek mi zor dedin ya, asıl zor olan seni bekliyor.
Özlemek çok ağır geliyor omuzlarıma. Hasret çökmüş geceden sabaha. Uyku aram, rüyalar düşman. Gözümü kapatsam yüzün karşımda. Seni beklemek zaman yarışmak değil, bu bildiğin ömürden eksilmek. Takvimler ilerliyor ama ben sabitim ki gidişinde her şey geri geri gitmek. Telefon sessiz, kalbim gürültü, İçimde bağıran binlerce cümle. Yazsam gitmez, silsem kalır. Bu aşk değil, düpedüz hüküm be. Herkes unut diyor, kolay mı lan? İz bırakan silinir mi bir anda? Adını kazımışım duvarlarıma, yıkılsa da bina. Yazık alır ya. Geceler mezar, ben canlı ölüyüm. Nefes alıyorum ama yok bir yönüm. Gurur dediler, ezdim geçtim. Sana gelmeyen her yolu sildim. Sokak lambası gibi yanıp sönüyorum. Bir varım bir yokum bu hayatta. Kendimden bile vazgeçmişim. Yeter ki sen dön, razıyım her şarta. İnsan alışır dediler, yalan acı alışkanlık değil yaralan. Her geç gün biraz daha derin, kabuk bağlamaz bu kanayı.
Anam dualar yarım, eller boş, İnancım bile sende kalmış. Ben Tanrı'dan seni istedim, o da sorak cevap vermiş. Seni beklemek ölümden beter, ya gel ya da bu bitsin yeter. Kalbim isyanda, sabrım çöker, bu hasret adamı diri diri yer. Seni beklemek ceza gibi, her gün aynı hücre, aynı his. Gelsen kurtuluş, gelmesen son, ama bir bekleyişim ki.
Hayır bakma artık, sen de değil. Gelememmişim geliyor diye içimde duvar paramparça. Adı ben durumu kritik değil. Senden kalan ne varsa taşıyorum. Bir fotoğraf, bir koku, bir sızı. Atamıyorum, yakamıyorum. Hatıralar bıçak gibi sivri. Herkes yoluna bakıyor, ben durum. Otobüsler geçiyor, binemiyorum. Gitmek çözüm diyorlar ya, ben senden başkaya gidemiyorum. Bir yanım nefret, bir yanım hala dua çelişkiyim. Kendime bela, ne affedebildim ne sildim, arada kaldım. Adı bu veda.
Seni beklemek adamı değiştirir, merhameti söküp alır içinden. Ben eskiden iyi biriydim, şimdi aynaya bakamıyorum bile kendimden. Kafamda sen, cebimde dert, bu şehir dar geliyor artık bana. Gitmek istesem gidemem çünkü aklım hala o kapıda. Beni ben yapan ne varsa kayıp, sesim çatlak, içim ayıp. Bu şarkı sana değil belki ama sensizliğe atılmış bir çığlık.
Seni beklemek ölümden beter, gün biraz daha eksilir. Ben ya dön ya da bu kalbi göm, burada kalmak en ağır ceza. Seni beklemek kader değil, bu bildiğin infaz şekli. Ben hala ayaktaysam sebebi aşk değil, alışılmış kederli.
Eğer bir gün dönersen bu şarkıyı dinle. Çünkü ben burada seni beklerken kayboldum ve.